Darende ilçesinde geçtiğimiz günlerde yaşanan olayda iddiaya göre kuru kayısı ticareti yapan T.K çok sayıda üreticiden yaklaşık 20 milyon lira tutarında kuru kayısı alımı yaptı. Üreticilere bir süre sonra ödeme yapacağını belirten T.K daha sonra ise kayıplara karıştı. Bazı üreticiler Cumhuriyet Başsavcılığına giderek T.K hakkında suç duyurusunda bulunurken olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Her sene ürünlerimizi kaldırırız. Ondan sonra Malatya'dan esnaflar gelir satarız. Bu sene de bir arkadaşımız geldi. Aslen annesi buralı. Turgut Karadağ. Karadağ diye bir çocuk. Önceliği köylümüz bu çocuğa verdi. Yeğenimiz, annesi buralı akrabamız diye. Bu kalkılsın dedi. Verdiler iyi niyetle. Bu çocuk da yaklaşık 40 gündür gelmiyor. 20 aileden fazla hane zor durumda. Borçları var, kredi borçları var. İnşaatta olanlar, hastası olan, öğrencisi olan çok zor durumdalar. Para dönmeyince suç duyurusunda bulundular kolluk kuvvetlerine, savcılığımıza. Komşu köylerimizde falan ortalama 200 ton gibi kayısı toplanmış. Ama bunun içinden 20 tane fazla aile bizim köyümüz. Bundan dolayı suç duyurusunda bulunuldu. Şu an bunun hızlanmasını devletimizden biraz daha önce bu işin mağduriyetin giderilmesi için yardım olmasını bekliyoruz.
Daha güzel.